Orhan Hoca lenfoma konusunda yanıldı. Çocukta ne kilo kaybı var ne de gece terlemeleri.
Doğru söyle. İpek yolladı değil mi seni?
Bana güvenmiyor. Size ilacınızı vereceğimi düşünüyor.
Öyle mi? Haklı mı peki?
Hocam bu ne? Kendiniz yapmışsınız bunu, bilerek yapmışsınız.
Endorfin hocam. Kesikler endorfin salgılanmasını sağlıyor. Endorfin de ağrıyı azaltıyor.
Getirecek misin bana ilacımı?
Getiremem.
O zaman tamam, hadi git.
Kızın sistemik semptomlarının olmaması...
Kız ne kadar çabuk iyileşirse, İpek'in pes etmesi için gereken baskı o kadar çabuk ortadan kalkacak.
İpek Hanım'ın pes edeceğine inanıyor musunuz? Gerçekten.
Otoimmün bir hastalık olabilir. Kanserden daha olası. Ama lupus da böbreklere saldırır. Var mı böbreklerinde bir şey?
Hayır yok. Anlaşmayı kabul edin. Lütfen. Daha önce ilaçlarınızı almadan yaptığınız yine yaparsınız. Vurulduktan sonra bir ay hiçbir şey kullanmamıştınız. Yine yapabilirsiniz.
O zaman ağrılarım yoktu. Ne yapıyorsun? Bırak sarma. Üzerine alkol döküyorum. Dikkatimi dağıtıyor. Kendi ağrımı unutuyorum.
O zaman sargıyı çıkarırsınız.
Son zamanlarda başka bir hastalığı olmuş mu?
Kulak iltihabı geçirmiş.
Selvi'nin bağışıklık sistemi bir barda tek başına oturan utangaç bir kadın olsun. Enfeksiyonlar da bardan içeri giren üç beş tane maganda. Şimdi bu magandalar, bu magandalar, neyse boş ver, benzetmeyi benzetmeyi anladın ne demek istediğimi.
Magandalar istediklerini elde edemeyince sarhoş olup barı dağıtır. Küçük bir enfeksiyon otoimmün bir hastalığı tetikleyebilir. Bunu mu söylemek istiyorsunuz?
Kızın yaşı, sedimentasyon artışı, kansızlık, bunların hepsini bir arada düşününce stil hastalığı olabilir. Prednizon, metotreksat ve siklosporin başlayın.
Bırakın şu inadı. Anlaşmayı kabul edin. Lütfen. Lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.